Kur korumalı mevduata dövizden geçenler için şu anda Türkiye'de görülmemiş, yıllardır hatta belki de on yıllardır görülmemiş bir getiri var. Görülmemiş getiri tanımını bugün öğlen karşılaştığım kanalın bir izleyicisi kullandı. Piyasaları yıllardır, uzun yıllardır izliyormuş ve böyle bir getiriyi hatırlamadığını söyledi. Ben de hatta doksan dört krizinde çıkarılan Çiller bonolarını hatırlattım. O dönemde krize karşı çok yüksek faizli ve kısa vadeli bonolar çıkarılmıştı. Neyse, karşılaştırmayı bir kenara bırakalım. Önemli olan bugünkü yüksek getiri, görülmemiş getiri. O görülmemiş getiri de K K M dövizden geçenler için belirli tutarların üzerinde. yüz bin dolar ve üzeri tutarlarda bankaların verdiği peşin prim. yüzde yirmi beş zaten biliniyordu, ne zamandır konuşuluyordu. Kanalın izleyicisi de geçtiğimiz hafta kendi bankasından yüzde yirmi beş almış. Ama beş yüz yedi şimdi diyor ki bir finans profesyoneli sosyal medyada bazı bankalarda bu prim yüzde otuz altı hatta kırka yükseliyor. Bu işte gerçekten görülmemiş getiri. Çünkü K K M'de şimdi üç ay minimum vade var. E bir milyon dolarınız varsa bu bankanızın size prim olarak yüz bin doları daha en başında vermesi demek. Gerçekten görülmemiş inanılmaz bir getiri. Ve ama tabii bunun çok uzun süre devam ettirilmesi de pek mümkün değil. Bunların hepsi şirketlere döviz satışının sınırlandırılması gibi seçim öncesindeki bu olağanüstü uygulamaların birer yansıması. Seçim sonrasında bunlar büyük olasılıkla normalleşecek. Çünkü sürdürülebilir değil bu uygulamalar. Nitekim beş yüz yedi diyor ki buna hiçbir bilanço dayanmaz, yapmayın. Yapmayın, etmeyin. Ama dedi kanalın izleyicisi, buna rağmen, bu yüksek prime rağmen onun bazı arkadaşları buna girmek yerine dövizlerini bankalardan çekmeyi tercih etmişler. Bunu da aslında biliyoruz. Belki siz de yaptınız. Belki çevrenizde bunu yapan birileri var. Banka şubeleri şu anda dolu. Vatandaşlar bir kısmı dövizlerini bankalardan çekmeye çalışıyor. Bankalar da hayır demiyor. Çünkü bireylere, vatandaşlara döviz satışı devam ediyor. Ama şirketler tarafında epey bir sınırlandırıldı biliyorsunuz. Dünkü videoda görmüştük. beş bin veya bazı bankalar on bin dolar en fazla bankalar şirketlere satıyor. Bunun sonucunda da şirketler kapalı çarşıya, serbest piyasaya yönelmiş durumda ve kapalı çarşıda döviz yükselişini sürdürüyor. Benim videoyu hazırladığım dakikalarda dolar kapalı çarşıda alış fiyatı, yani bizim satış fiyatımız yirmi bir nokta yirmi liraya kadar gelmişti. Dün yirmi nokta seksen T L'de bırakmıştık. Bugün de işte yükseliş sürdü ve yirmi bir nokta yirmi liraya kadar geldi. Şimdi önümüzdeki günlerde seçim öncesinde biraz daha yükselişini sürdürebilir. Çünkü şirketler bankalardan alamayınca serbest piyasaya yönelmiş durumdalar. Ve bu arada bankalar arası piyasada da yükseliyor dolar. Orada da bugün benim yine videoyu hazırladığım dakikalarda on dokuz nokta seksen dokuzu gördü.
Bunun arkasında seçim sonrasına dair belirsizlikler var. Yani hem işte bazı vatandaşların riski almak yerine dövizlerini bankacılık sisteminden çekmesi, hem de bu arada şirketlerin kapalı çarşıya, serbest piyasaya yönelmesi, hep acaba seçim sonrasında ne olacak sorusu var bunların arkasında. E ne olacak sorusunun bir parçası da seçim sonrasında acaba şu anda şirketlere uygulanan sınırlandırmaların bireylere de, yani vatandaşlara da genişletilip genişletilmeyeceği endişesi. Bu konuda netlik yok. Ekonomi yönetiminden bu konuda bugüne kadar net bir yönlendirme, açıklama gelmedi. Ama bugün Reuters'in bugün bu konuda bir haber analizi vardı. Ankara'da AK Parti içinden dokuz ayrı ekonomi yetkilisiyle görüşmüş ve diyor ki A K P içinde, AK Parti içinde iki ayrı kanat var. Biri şu anki politikaların aynen devamından yana ama diğeri, diğer kanat ekonomi politikalarında kademeli bir normalleşme istiyor. Hatta bunun için bir toplantı yapmışlar, bir hazırlık içindeler. Ve önümüzdeki günlerde herhalde seçimi işte kazanırsa, kazandıktan sonra Erdoğan'a bir sunum yapacaklar. Ama tabii ki tercihi Erdoğan yapacak. Bir kere Cumhurbaşkanı düşük faiz politikasının aynen devam edeceğini söyledi. Ama belki işte AK Parti içinde normalleşmeden yana olan kanat eğer galip gelirse, yani onun görüşlerini Erdoğan dikkate alırsa, o zaman dövizde kademeli bir yükseliş, İşte Merkez Bankası'nın rezerv satışlarının azaltılması, belki durdurulması ve işte şirketlere döviz satışı sınırlandırmasının da kaldırılması seçim sonrasında gündeme gelebilir. Bunu seçim sonrasında tabii çok konuşacağız. Türkiye piyasalarından ayrılmadan önce, dünya piyasalarına bakmadan önce, sterline, altına ve gümüşe bakmadan önce ihtiyaç kredisi faizindeki sert yükselişe de dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu anda fahiş denebilecek bir faize geldi. Yani şu anda ihtiyaç kredisi kullanmak akıllıca değil. Faiz yüzde altmışa kadar yükseldi. Çünkü mevduat kredisinin faizi yükseldi. Mevduat kredisinin faizi dünkü videoda belirtmiştim. yüzde kırk dörde kadar geldi bazı bankalarda ve bankalar sonuç olarak krediyi mevduatla fonluyorlar. Mevduata ödedikleri para faiz yükselince kredi faizini de işte ihtiyaç kredisi tarafında yüzde altmışa kadar yükselttiler. Sterlin İngiliz parası bugün dolar karşısında bir anda değer kaybetti. Bu grafikte görüyorsunuz. Bunun arkasında bugün açıklanan İngiltere'nin enflasyonu var. Pazar günkü videoda bunu söylemiştim. Yani bu enflasyon çok önemli olduğunu, sterlinin kaderini tayin edeceğini belirtmiştim. Bugün açıklandı ve beklentilerin yine üzerinde geldi. İngiltere zaten enflasyonun çok yüksek olduğu bir ülke. yüzde onun üzerindeydi. Bugün yüzde sekiz nokta yediye baz etkisiyle geriledi. Ama yüzde sekiz nokta ikiye gerilemesi bekleniyordu. Ve işte enflasyon beklenenden yüksek gelince bir anda sterlin değer kaybetti. Ama şimdi önümüzdeki dönemde enflasyon bir türlü düşmediği için İngiltere Merkez Bankası faiz artırımlarına devam edecek büyük olasılıkla. Bugüne kadar faiz artırımlarını bitirdiği düşünülüyordu. Ve yine büyük olasılıkla her faiz artırımı yapan Merkez Bankası'nın para birimi gibi sterlin de önümüzdeki dönemde dolar karşısındaki yükselişini sürdürecek.
Dolar karşısındaki yükselişi diyorum çünkü yılbaşından bu yana büyük paralar arasında dolar karşısında en iyi getiriyi sterlin yani İngiliz parası sağladı. Onun da sebebi İngiltere'de enflasyonun Avrupa ülkelerine göre İtalya ve Avusturya hariç çok ama çok yüksek olmasıydı. Altın ve gümüş o Amerika'daki gelişmelerden etkileniyor ve altınla gümüş dün bin dokuz yüz seksen dolara ons altın yükselmişti. Ons gümüşte de yeniden bir yükseliş görmüştük dün pazartesi günü yaşanan sert düşüşten sonra. Ama bugün düşüş geri döndü ons altına, ons gümüşe ve bunun sonucunda içeride gram altına. Çünkü Amerika'da bu borçlanma tavanı meselesi biliyorsunuz bir Haziran'da Amerikan devletinin borçlanma yetkisi bitecek ve Cumhuriyetçi Parti ile Demokratlar bir türlü anlaşamadı yeni tavan konusunda. Bu da Amerikan devletinin kapanması riskini ortaya çıkarmış durumda. Ve bunun sonucunda ilginç bir şey oldu. Kısa vadeli bonolar, Amerika'da Amerikan devletinin bonoları, üç aylık bonoların faizi görülmemiş, on yıllardır görülmemiş seviyelere yükseldi. Çünkü Amerikan devleti kapanırsa bu bonoların ödenmeme riski var. Kısa vadede aslında bu riski almak isteyen yatırımcılara büyük bir getiri sağladı. Ve işte bunun sonucunda dolarda bir miktar yükseliş gördük. Dolar endeksini kastediyorum. Dolar endeksi yükselince altın dolar endeksinin rakibi ve can düşmanı, altın ve gümüş değer bugün kaybetti. Yeniden bin dokuz yüz yetmiş doların altına kadar indi ons altın. Ons gümüşte de yüzde birden fazla gerileme var. yirmi üç nokta bir dolara kadar geri çekildi. Ve gram altında bunun sonucunda içeride kapalı çarşıda alış fiyatı yüzde sıfır nokta elli civarında bir düşüş var. Ve işte bin dört yüz beş liraya kadar gram altın geri çekildi. Borsa İstanbul'da düşüş devam ediyor. Seçim öncesi endişesi. Aslında sabah saatlerinde biraz daha iyiydi. dört bin beş yüzün üzerindeydi Borsa İstanbul BIST yüz endeksi. Ama öğleden sonra satışlar yoğunlaştı ve yüzde birden fazla kayıp gördük. dört bin dört yüz yirmi dört bu iki yüz günlük ağırlıklı ortalamaya yakın bir seviye. Alıcı yok seçim öncesinde ama satıcılar var. Ve bugün yabancılar ortaya çıktı. Hem Ak Portföy'de hem Ünlü'de çok yoğun satışlar vardı. Bunlar büyük olasılıkla yabancı satışları. Ünlü gün boyunca üç yüz milyon liraya yakın Koç Holding hissesi sattı. Ak Portföy'de yine çok fazla Sabancı iki yüz milyon liralık yaklaşık Sabancı Holding hissesi sattı ve Aselsan hissesi yüz milyon liralık yaklaşık sattı. Bunlar biliyorsunuz yabancıların tercih ettiği hisse senetleri ve işte seçim sonrasındaki endişeler nedeniyle belli ki yabancılar Türkiye'yi terk etmeye devam ediyorlar. Onların karşısında Ziraat Portföy yani kamu, yani Türkiye Varlık Fonu yine alıcı pozisyondaydı. Ama onun alımları Borsa İstanbul'u toparlamaya yetmedi. Borsa İstanbul'u tabii dünya borsalarının da iyi olmaması etkiliyor. Bu borçlanma tavanı meselesi Amerikan borsalarını da Avrupa borsalarını da düşürüyor. Dün de düşüşler vardı. Bugün de Avrupa borsalarında sert düşüşler gördük. O da Borsa İstanbul'a bir oranda yansıyor. Akşamları yirmi otuzda son yirmi dört saati anlatıyorum, yorumluyorum. Bu kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere.